Uluslararası İlişkiler Bölümü, disiplinler arası bir bölüm olması sebebiyle kişilere çok farklı alanlarda entelektüel birikim sağlamaktadır. Bölümümüzde uluslararası ilişkilerin tarihsel gelişimi, uluslararası ilişkiler teorileri, karşılaştırmalı siyaset, Türk dış politikası, güvenlik çalışmaları, uluslararası hukuk, dış politika analizi ve siyasi tarih gibi disiplinin önemli dersleri genç ve dinamik akademik kadromuz tarafından verilmektedir. Bölümümüz öğrencilerinin kullanması için gerek basılı, gerekse de elektronik, ulusal ve uluslararası pek çok kaynak bulunmaktadır. Ayrıca salgın sürecinde bölümümüz son derece hızlı ve etkin bir biçimde online eğitim öğretim sürecine uyum sağlamıştır. Tamamen İngilizce öğrenim görülen lisans programımızın mezunları kamu ve özel sektör olmak üzere başta Dışişleri Bakanlığı olmak üzere İçişleri Bakanlığı, Maliye ve Gümrük Bakanlığı, Hazine ve Dış Ticaret Müsteşarlıkları gibi devlet bürokrasisinin üst kademelerinde görev yapabilmektedirler. Aynı zamanda bankacılık sektöründe uzmanlık, müfettişlik, özel sektör kuruluşlarında yöneticilik, danışmanlık, üniversite ve araştırma kuruluşlarında akademik pozisyonlar, bölgesel kalkınma ajansları, yerel yönetimler ve uluslararası kuruluşlarda uzman ve uzman yardımcılığı gibi pozisyonlarda çalışabilirler. Yine aynı şekilde uluslararası iktisadi ve ticari ilişkiler konularında da yetişen öğrenciler özel sektörün her kolunda iş imkanına sahiptirler. Bölümümüz öğrencilerinin mezuniyet öncesi staj yapma zorunluluğu yoktur. Ancak istekli öğrencilerin yurt içinde ve yurt dışında seçkin kurum ve kuruluşlarda staj yapmaları desteklenmektedir.